Dostlar, öncelikle hoş geldiniz. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Bugünkü programımız Aras'tan Revan'a Eylül'ün Renkleri ve Özlemin Ezgisi adı altında. Bu ismi de e, hocalarımızdan Fuat Başaran ve Fatih Yaray koydular. Aramızda gençler vardı, sanatçılarımız. Zehra İlhan, Muhammed Çitli ve Mert Melik Akkuş. Kendilerine tekrar hoş geldin diyoruz. Genç sanatçılarımızı bir alkışla alkışlıyoruz. Dostlar, bugün burada Eylül'ün renklerini ve özleminin ezgilerini konuşmak için topladık. Eylül her yıl olduğu gibi bize sonbaharın o büyüleyici atmosferini ve derin duygularını getiriyor. Aras Nehri'nin kenarından Revan'a doğru akan zamanla birlikte Eylül'ün renkleri de hayatımıza dokunuyor. Ama bu renkler yalnızca doğanın rengi değil, aynı zamanda bizleri birbirimize bağlayan, hatırlatan, duygulandıran bir bağ vardır. Eylül, doğanın yavaşça sararmaya başladığı, ağaçların altın sarısı ve kırmızı tonlarına büründüğü bir zaman dilimidir. Aras Nehri'nin kenarında Eylül rüzgârı yaprakları bir bir savururken her bir yaprak, her bir yaprak gibi bizler de özlemlerle savruluyor. Aras'tan Revan'a olan mesafede hem zamanın hem de mekanın izlerini görmek mümkün. Eylül, bu uzun mesafenin birleştiği, hafızaların derinliklerinden yükselen bir şarkı gibidir. Özlem zamanla birlikte büyür, her geçen gün sevdiklerimizden, hayatımızdan, geçmişimizden daha fazla bir şeyler kaybettiğimizi hissederiz. Özlem de yavaşça bize yaklaşır. Aras'ın akışında Revan'a duyulan özlem, her damla suyla birleşen ve birbirine karışır. Ve bizler zamanın, mesafelerin, duyguların yarattığı bu ezgilerle hayatımızı şekillendiririz. Eylül renkleri aynı zamanda bizi geçmişimizle buluşturan bir köprü niteliğindedir. Geçmişin özlemleri, geleceğe duyduğumuz umutlar ve bugünümüzün arayışı bu renklerle birleşir. Revan'a duyulan her özlem gibi bizim içimizde biriktirdiğimiz duygulara dönüşür. Bir anı hatırlatmak, bir sevdayı özlemek, bir dostu beklemek, bunlar Eylül renginde bize ulaşır.
Eylül yalnızca bir mevsim değil, bir duygudur. Aras'tan Revan'a, bir nehrin kenarında bir kalbin derinliklerine kadar uzanan bir yolculuktur. Eylül'ün renkleri bizlere sadece doğanın güzellikleri değil, aynı zamanda özlemlerimizi, sevdiklerimizi ve geçmişimizi hatırlatır. Aras Nehri'ne bakan her göz Revan'a bir özlem taşır. Bu özlem de hepimizin birbirine, hepimizi birbirimize daha yakın kılar. Hep birlikte Eylül'ün renklerine, özlemin ezgilerine kulak verelim ve geçmişin, bugünün, geleceğinin melodisini hep birlikte dinleyelim. Tekrar hoş geldiniz. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Şimdi genç arkadaşlarımızdan güzel bir parçayla başlayalım. Aramızda şairlerimiz var. Her birinin duygularını dile getiren şiirlerini burada dinleyeceğiz inşallah.